Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta 21W13A sürümünde hardcore denemesi yapacağız. Ve kasıyor. Dünya hala yeni yüklendiği için olabilir büyük ihtimalle. Biz devam edelim. O görüyor musun? Hop, ikinci kere kır. Çok sinir bozucu bir şey. Ha, tamam, yavaş yavaş düzelmeye başladı. Evet, bak düzeliyor. Bunun sesi yine fazla. Hadi be. Oho. Şey yapalım ya, kazma o kadar. Ben niye böyle koyduysam. Sonuçta speedrun yapmıyoruz. Yani direkt aşağı kazıp. Ben niye bu kadar fazla kazdım ya? Şöyle normalde 3 tane kazar direkt taş kazmaya geçerdim. Dalgınım. Şöyle. Neden çapa yaptın diyeceksin. Niz. Şunun için. Nerede o? Ağaç yapraklarını daha hızlı kırıyor diye ve elma düşüreceğiz. Altın elma yapacağız. Ben elmalara çok önem veririm. Çünkü altın elma yani. Her elma benim için altın elmadır. Ya kendi kendine düzelecek bu yavaş yavaş kasması. Genelde öyle oluyor en azından. Belki şu an 21W13A'da olduğumuz için, yani yeni sürümde olduğumuz için optimizasyon çok iyi olmayabilir belki, bilmiyorum. Kendi kendine dökülsün o. Bir de ne yapsak? Kürek de yapalım ya. Her şeyi hızlı yapalım. Hızlıca kazalım. Gerçi kürekle ne yapacaksak burada. Çok hızlı flint düşmedi mi? Neyse, şans işte. Hayır hayır hayır, madene bu şekilde inilmiyor. Bir dakika bir dakika. Eğer düzgün bir madene inmek istiyorsam önce bir su birikintisi oradan bulmam lazım. Seni kapatmanın vakti geldi.
Sen de çabuk ol be. Elma mı o? Ha yok değil. Elma, benim elma düşürmem çok zor oluyor. Düşüremiyorum hiç. Aha yeni kömür. Çok hoş gözükmüyor mu? Bir an creeper falan çıkacak gibi hissediyorum. Çünkü genelde ben hardcore'dayken creeper'lar çok fazla çıkıyor. Yani ben öyle fark ettim. Evet. Bize manyak gibi odun gerekecek. Su altına girince kapıyla nefes alacağız. O yüzden bol bol odun. Bakalım ne kadar odun var. Güzel. 45. Güzel odunumuz var. Crafting table'ımız nerede? Burada. Şöyle şimdilik şöyle bir üçlük kapı yapalım. Onun dışında bize ne eksik? Kılıç eksik ki ben baltayla saldırıyorum. Yedek balta her zaman yaparım. Şöyle yedek bir balta. Ve şöyle biraz meşale. Ana direkt bakır bulduk lan. Bakır taşla kazılıyor bu arada. Gördüğünüz üzere zaten. Daha parlayan yiyorsun. Bunlar çok hoş. Aa bir de yemek. Evet. Korku haritası oynamıyoruz sonuçta. Yemek ayağımıza gelmiyor. Biz yemeğin ayağına gitmeliyiz. Oh, Allah'a şükür demir. Çat. Ne zaman çat edeceksin? Evet. Tam 3 demir verdikten sonra crafting table'ı almayı unutmuşum. Yani çalışma masası. Alalım şunu. Bize o şey lazım. Çubuk. Dur, biraz fazla çubuk yapalım ya. Dur dur dur. Önce bir adet naçizane fırınımız. Şuraya şunu koyalım. Bir kömür. Hop. Hop. Ve işte bu kadar. 4, 5, 6, 7, 8. Tam bir kömürün pişirebileceği sayıda. 8 demir. Şimdi biraz daha aşağılara ineyim. Ya ben bununla ne yapacağım bilmiyorum ki. Bu bakırlarla. Ana direkt bakır bulduk lan.
Bir dakika. Bakırın bir tanesini alıp neler açılacağına bak. Aa doğru, bir de şey paratoner vardı. Bakır bloğu. Yıldırım savar. Evet. Yani ne yapacağım ki yıldırım savar? Benim ne işime yarayacak? Pişer yani, bir yere kaçtığı yok. Ben seni gelip tekrardan alırım. Biraz timelapse yapalım dedim. Kömür kazayım ya. Kömür sandığından daha çok gidecek sanırım. Ne kadar oldu? Şimdi şöyle yapacağız. Bir dakika. Bloğu, bakır bloğu 4 tane istiyor. Aga ben bakırla hiçbir şey yapamayacağım. Bir rastgele almış olayım ya bakırı işte. Canım sıkıldı, aldım işte kardeşim. Yıldırım savarla kafa farmı yapabiliriz aslında. Ya git kardeşim, istemiyorum ya. Yemişim bakırlarınızı. Ben hevesimi aldım bakırdan. Birkaç tane bakır bloğu yapalım etrafa hediye olarak. Ne yapıyorum ben? Şöyle direkt. Gel bakayım. Şöyle güzelce ne şöyle. Hop hop hop. Seni atalım. Siz kalın, bunları pişirin. Hop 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 hop. Direkt hepsini atmak daha sıkıcı. Şöyle baltamızı alalım abi. Hemen şöyle kırıp kaçalım. Dımdızlak ortadayım ben. Ve gece olmuş, öyle mi? Ana yanı başımızda köy varmış. Şu şansa bak. Yemek diye biz açlıktan kıvranırken yanımızda köy var. Keşke speedrun yapsaydım ya. Hardcore speedrun. Köy çok işimize yarardı. Seed güzel. Oho. Kasma artık. Senden biraz karnımızı doyuralım. Bir de köylerin yakınında deli büyük madenler oluyor nedense. Bak bu suyun bir yerinde şey olabilir. Büyük madenler. Sıfırlara kadar inen madenler. Daha doğrusu eksilere. Artık eksi 64'e kadar blok var. Selam. Bir dakika, ben niye kalkan yapmadım? Ben kalkansız oynayamıyorum ki. Moruk ne yapıyorsun falan diyor. Evet şimdi sana ayıp olacak ama kalk sen bir. Sana bakalım. Eklem bacaklarım kıyamet. Ben yatacağım lan. Yakında canavarlar var.
Aynen öyle. Bitti. Ya kardeşim sen yatınca sabah olmuyor. Ben yatınca sabah olmuyor. Tamam işte bu kadar. İşte bu kadar ya, anlaşabiliriz böyle. Şöyle talan edelim şurayı. Bunu atalım artık. Her sağ kliğe bastığımda koyuyor. Balkova tohumu. Bırak. Ne yapıyorsun velet? Neredesin? Nerede bu? Zombi nerede? Manyak gibi atladım direkt ama. Selam Creeper. Love. 60. seviyedeyiz. Vurayım da XP gelsin diye didinecektim. Didindim zaten. Sonunda vurabildim. Kendi kendine ölünce XP gelmiyor zaten. Kocaman bir yer ama biz köyü talan etmedik daha. O koca yarağa sonra gideriz. Merhabalar merhabalar. Böyle, niye böyle bir şey var? Kanka bu yataklar işimize yarar mı ya? Yaramaz bence. Piglin takası yapacağız. Oradan deliler gibi ipimiz olur zaten. Çok boş şeyler atıyorlar çünkü. Kusura bakma, senin için yapabileceğim herhangi bir... Ben bunu hasar vurmadım. Bir dakika, bir dakika. Ben doğru mu görüyorum bu arada? Tamam kardeşim, bu kalabilir. Ama bu benim, tamam mı? Aha. Silah ustası. Sen nesin? Sen de silah ustasısın. Kardeşim çekilin de gireyim artık şu eve. Senin evin mi lan? Vay güzel elma. Elmayı severim. Altın elma yapacağız biz onlarla. Bura nere? Niye bu kadar işsizsiniz? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Bak demir kazma yapmamıza gerek bile yokmuş yani. Ne var be? Ne var? Taş alet satıyor bir de. Aha! Elmas bulduk lan. İnanılmaz bir şey. Elmaslar. Gerçi madenlerde daha çok elmas var. Vay hiç seni kesmek istemiyorum golem. Ama kusura bakma yani. Keseceğim. Böyle bir şeyler alayım. Blok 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 blok. Direkt.
Çakılla mı çıksak? Bizim andezitimiz vardı. Ha, şunlarla çıkarız. Ağzına tüküreyim. Selamünaleyküm. Abi öyle yapmak istememiştim abi. Falan. Gel lan şuraya. No. Dur, halledeceğiz, halledeceğiz. Gel bakayım sen şuraya. Ya sen ne kadar gerizekalı bir varlıksın ya. Zombiler köye saldırdığında sen ne yapıyorsun? Lan gel şuraya. <laughs> Ağzına tüküreyim. Oha. Gel tepeme çık kardeşim. Ah, nasıl tutturamıyorum ben? Ya şurada. Şurada olduğu için olmuyor abi. Şunu bir kırsak.
Nice.
Sağlamdı. Tamam, bu aptallığı yapmamam lazımdı. Zaten 1,5 blok yukarıda. Sağlamdı ama. Güzeldi. Golem tarafından dayak yiyerek hardcore'umuzun bitmesi. Bunu çok yaşayan var. Ben hiçbir zaman böyle bir şey yaşamamıştım. Bir ilk sanırım. Genelde hardcore'larda köy bulamıyordum zaten de. Bu arada biz başlangıçta bir ara aşağı doğru kazıyorduk. Ah be. Bu yarıkta ne vardı peki? Yarık değilmiş ki. Böyle gidiyormuş işte. Böyle böyle. Oha! Aşağı doğru rastgele kazsam bile bir şey bulmaman mümkün değil. Ametist mi o? Ha yok, iskelet. Büyük madenlerden var mı? Heh, lav çukuru. İşte bu. Peynir madeni. Bir de spagettiler var. Birleşmişler işte peynirlerle spagettiler. Öyle diyorlar bu arada, ben uydurmuyorum. Peynir madeni. Şu incelere spagetti, büyüklere peynir madeni diyorlar. Vay be, deliler gibi maden var. Aha aha, mineshaft. Neyse arkadaşlar, bir salaklık yaparak hardcore'umuzu kaybettik. Aynı seed'i kullanmayacağım ama sonraki hardcore'da. O zaman farklı bir hardcore'da görüşmek üzere diyorum. Yine ölürüz büyük ihtimalle sonraki hardcore'da. Golem tarafından dayak yiyerek ama Golem abimiz... Abi bir dakika, bizim zırhımız yok muydu? Bize nasıl tek attı? Golemi güçlendirmişler mi acaba? Hani ben genelde hiçbir şey giymiyorken iki vuruşta kesilirim golem tarafından. Ve evet, size bahsettiğim mağara girişleri bunlar işte. Ya aşağı gidiyorsun, gidiyorsun. Mesela şurada, burada son çıktı ya. Buradan aşağı doğru kazıyorsun full. Sonra bak direkt farklı bir yere çıkarıyor seni. Bundan sonra daha çok aşağı gidiyorsun, aşağı gidiyorsun.
Sonra en alttan tekrar aşağı doğru kazıyorsun, kazıyorsun ve yine farklı bir yere çıkarıyor. Mineshaft'e direkt gitmiş oluyorsun yani. En alt noktayı buluyorsun. Bu benim taktiğim tabii ki. Her zaman işe yarar mı bilmiyorum. En alt noktayı buluyorsun, kazıyorsun. Öyle yani. Çok fazla boş attım. Sonuç olarak golem tarafından dayak yiyerek gebertildik. Hardcore'umuz sona erdi. Hayatımızı kaydırdı be golem. Kötü golem, kötü golem seni. Kötü çocuk. Neyse arkadaşlar, farklı videolara hoşçakalın.